Senin güzel yerin. Sırt üstü yere uzanabilirsin. Eğer istersen oturarak da yapabilirsin. Hangi pozisyonu seçtiysen bedenini rahatlatmayı dene. Şöyle burnundan derin bir nefes al. Ağzını kocaman aç ver. Belki hala bedenin küçük küçük hareket ediyor olabilir. El parmakların, ayak parmakların, belki göz kapakların hala kapanmadı ve belki kapatmak içinden gelmiyor. O zaman belki yerde bir nokta bulup yumuşak bakışlarla, çok açık olmayan bakışlarla o noktaya da bakabilirsin. Hazır olduktan sonra kendi güzel yerini hayal etmeye başla. Bu yer senin güzel yerin. Senin kendini çok mutlu ve güvende hissettiğin bir yer. Ve bu yeri hayal et. Yavaş yavaş detayları eklemeye başla. Nasıl bir yer burası? Belki daha önce gittiğin ve çok hoşuna giden, seni mutlu eden bir yeri hayal etmiş olabilirsin. Belki daha önce hiç gitmediğin ama gitmeyi çok istediğin bir yeri de hayal etmiş olabilirsin. Ya da şimdi şu an belki böyle bir yer var mı yok mu bilmediğin bir yeri bile hayal etmiş olabilirsin. Bu senin hayalin ve senin çok güzel yerin. Şimdi yavaşça etraftaki sesleri dinlemeye başla. Bu çok güzel yerinde hayvanlar var mı? Varsa biraz seslerini dinle. Belki hangi hayvanların sesi olduğunu bilmeyeceksin bazılarının. Belki bazılarını hemen bileceksin. Sadece dinleyebilir misin? Belki uzaklardan gelen bir su sesi var. Belki bir nehir, belki bir deniz, belki bir okyanus. Şöyle bir kokladığında ağaçlar, çiçekler, bitkiler, nelerin kokusunu alıyorsun etrafında? Şimdi çok eğlendiğin bir şeyler hayal etmeye başla bu çok sevdiğin yerde.
Mesela bir balinayla beraber yüzdüğünü, belki bir kartalın kanadına tutunup gökyüzünde süzülerek uçtuğunu ya da bir fille beraber koştuğunu. Belki bunların hiçbiri değil, daha eğlenceli bir şey gelmiş olabilir aklına. Onu hayal et o zaman. Ve bu çok sevdiğin yerden gitmeden önce senin için, sadece senin için saklanmış bir hediye var. Onu bul. Ve şimdi tekrar dikkatini bu çok güzel yerine getir. Şöyle bir tekrar bak etrafına. Belki daha önce fark etmediğin bir şeyi fark etmiş olabilir misin? Eve dönme vakti geldiğinde tekrar güle güle de bu çok sevdiğin yere ve hayvan arkadaşların varsa bu hayalin içerisinde onlara ve tekrar buraya ne zaman istersen gelebileceğini hatırla. Dikkatini yavaş yavaş yeniden her nerede bu çalışmayı yapıyorsan oraya doğru getir ve etrafındaki sesleri dinlemeye başla. Burnundan derin bir nefes al. Ağzını kocaman aç ver. Belki bir tanecik daha burnundan derin bir nefes al. Ve ağzını kocaman aç ver. Belki küçük küçük hareket etmeye başlayabilirsin bedenini yeniden uyandırmak için. Göz kapakların kapalıysa onları aralayabilirsin yavaş yavaş gün ışığına. Ve kendini ne zaman hazır hissedersen, yatıyorsan rahat bir oturuşa gel, oturuyorsan ve göz kapakların kapalıysa ya da yarı açıksa belki tamamen aralamaya başla. Hoş geldin. Bu çalışma bitmeden önce minik bir sorum var sana. Acaba bu çok sevdiğin yeri ne zaman içinden gelirse gitmek üzere kalbinde saklayabilir misin? Yeniden görüşene kadar şimdilik hoşça kal.